Değerli izleyicilerimiz, Sivas'taki yolculuğumuz devam ediyor. Sivas'ın tam meydanındayız. Meydan Camii'nin avlusunun üstündeyiz. Şems-i Sivasi Hazretleri'nin türbesinin de hemen yamacındayız. Duamızı ettik. Dedik ki bir de Sivas'ın genç delikanlılarından dua alalım. Gördüğünüz gibi sağ tarafımda Hacı abi, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Yaşımız kaç?
bin dokuz yüz otuz dokuz.
Evet, yaşımız kaç dedik? bin dokuz yüz otuz dokuz dedi. Allah uzun uzun ömürler versin. bin beş yüzü görmeyi nasip eylesin.
Sağ olun.
iki bini görmeyi nasip eylesin.
Sağ olun. Allah herkese nasip etsin.
İsim ne abi?
Hasan Aslan.
Hasan abi. İsim çok güzel. Aslan zaten aslan parçasısın.
Aslan, Aslan.
Yalnız bin dokuz yüz otuz dokuz.
Evet.
bin dokuz yüz otuz dokuz.
bin dokuz yüz otuz dokuz.
Yaş kaç?
Hesapla işte. Okumuşluğum yok.
Şimdi düzeltmeye çalıştık ama faka bastık. bin dokuz yüz otuz dokuz Hicri takvime göre ne oluyor?
Evet.
Miladi takvime göre ne oluyor?
Bilmem artık. bin dokuz yüz otuz dokuz.
bin dokuz yüz otuz dokuza mı denk geliyor?
Evet.
Oo, sen o zaman seksen üç yaşındasın.
Evet.
Allah uzun uzun ömür versin.
Ne yapıyorsunuz? Kimsem yok ki zaten. Kalmadı ki.
Abi versin, niye Hasan abi öyle dedin ya?
Amin.
Hasan abi niye öyle dedin ya?
Kimsem yok ki. Ne yedim gurur.
Ama ağlama. Ya biz varız, niye böyle yaptın ya? Niye ağladın Hasan abi?
O, oğlum trafik kazasını etti. Kardeşim su kuyusuna düştü. Aile yok. Altı tane yetim var.
Ne yapıyorsun? Tesbih mi satıyorsun Hasan abi?
He, bulunan bunu.
Bunları al sat mı yapıyorsun, kendin mi yapıyorsun?
Yok, al sat.
Al sat. Kaça aldık, kaça satacağız Hasan abi?
Bunu yirmi iki buçuğu aldım.
Kaça satacağız?
yirmi beşe veriyorum, iki buçuk kârını.
yirmi iki buçuğa aldın, yirmi beşe veriyorsun.
Evet.
Ya otuza otuz beş kırka ver Hasan abi, iki buçuk lira ne olur ya?
Veremiyorum abi. Ben, ben almıyorlar onu.
Allah Allah.
Allah.
Peki bunu kaça aldın?
Bunu yedi buçuk aldım.
yedi buçuk T L.
Evet.
Kaça vereceksin?
İşte on iki kağıt, on iki kağıt tabii.
on iki kağıt.
Ha.
Peki Hasan abi bunu kaça aldın?
Onu on beşe aldım.
Kaça vereceksin?
yirmiye de onu veriyorum.
yirmiye de bunu vereceksin.
Evet.
Aldık gitti be Hasan abi.
Al canın sağ olsun.
Kaç tane satıyorsun günde?
Satamıyorum. Bazı satılıyor, bazı satılmıyor. Bazı boş geziyor.
Bazı boş gidiyor.
Evet.
Kaç yıldır satıyorsun burada tesbih? Meydan Camii'nde?
iki yüz sene oldu.
iki üç senedir oldu. Allah sana uzun uzun ömürler versin.
Hepinize de Allah ömür versin.
Bir, bir de yanda tesbihçi var. Geldi yanımıza oturdu bak.
Ha, evet.
Tanışıyor musun?
O şarkışlarla.
E, şarkısı yüzü güldü ya. Şöyle yüzün gülsün ya.
Ha.
Sen ağladın demin, benim içim gitti ya.
O şarkı.
Sen ağlama Hasan abi ya. Sen de bir daha böyle Hasan abinin yamacına yamacına gitme. Git beş yüz metre öteye git ya.
<laughs> Yok abi. <laughs> Doğru söylüyor.
Ve doğru söylüyorum tabii.
Tamam.
Sen ne satıyorsun?
Herkes rızkını ben de ya abi ne plastiği baksana ya.
Seninkiler zaten plastik abi. Ya bırak Allah'ını seversen. Geç. Onca ateşin içinde yüreğine de bir ateş düştü.
Evet. Evet.
Güzeller güzeli.
Evet.
Efendiler efendisi.
Evet.
Şimdi efendim o bin dokuz yüz yetmiş beş yılında oldu. Ee, okulu yeni bitirdik.
Ben o zaman iki yaşındaymışım.
Öyle mi? <laughs> Çok güzel.
Evet, iki yaşındaymışım. Okulu yeni bitirdin.
Ee, o zaman okulu yeni bitirdik.
İlkokulu abi.
Hayır. İmam Hatip Okulu'nu bitirmiştim.
Evet.
Ee, dolayısıyla e, dedik ki e, yüksekokula gidinceye kadar e, bir iş yapalım, bir işimiz olsun dedik. E, imamlığa başladık. Diyanette görev aldık. Dolayısıyla Sare Hanım'ı e, benim görev yaptığım e, köydeki e, Çilimli'ye bağlı Mayra mahallesiydi.
Nereydi abi? Sen nereliydin abi?
Ben de Çilimliyim ama görmemiştik.
O zamana kadar görmemiştin.
Onlar İstanbul'daydı çünkü. İstanbul'daydı. Ben orada göreve başladığımda onların eski köyüdür orası. Onlar da yazın e, gelirlerdi oraya. Ben de e, gördüm yani gözüm ilişti.
Allah Allah. Nasıl ilişti?
Ondan sonra ben
Bunu bir söyler misin abi? Mesela şimdi ben böyle kameraman Kerem'e bakıyorum abi. Objektife gözüm ilişiyor. Sare Hanım'a sizin göz nasıl ilişti? Ben böyle bakıyorum mesela. Sen nasıl bir bakış yaptın Reşat abi?
Haruncuğum bir e, komşumuzun düğünüydü. Düğünüydü. Biz de imamlık e, imam görev imamlık görevi yaptığımız için tabii düğüne e, böyle direkt gidemiyoruz da böyle kenardan köşeden e, bakıyoruz. E, bir baktım ki e, karşıda yani direkt yani karşımızda baktım bir güzel kız duruyor.
O, o nasıl oluyor abi Reşat abi? İmam olunca öyle mi?
Allah Allah.
O güzel kız bu güzel kızdı.
Yani yani on yani ben bir tane gördüm.
Bir tane mi vardı güzel kız?
Karşıda duruyordu güzel bir kız. Sordum e, yanımdakilere. Dedim ki o kız kim dedim.
Yanındakiler cami cemaati miydi abi?
Yok arkadaşlarım da benim. Dediler ki bu kız dediler işte Hacı Remzi'nin kızı. Hangi Hacı Remzi? İşte şu. Aa, o benim babamın arkadaşı dedim.
Cemaatten miydi?
Ee, cemaatten babamın arkadaşı.
Hiç yani arkanızda namaza durmuş mu?
Evet, evet.
Oo güzel abi.
Bu iş bu iş tamamdır dedik Haruncuğum.
Neye göre tamamdır abi?
Yani e, arka
Babana göre mi tamam, seni kendine mi güvenin vardı?
yani ben kendime göre dedim ki bu iş bitmiştir dedim kafamda. Bu iş bitmiştir. Babasını tanıyoruz. Mütedeyyin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dedim ki bu iş yani o zaman <laughs> ondan sonra ondan sonra ondan sonra e, tabii artık büyüklere iş düştü.
Tabii ilk hutbeye de çıktın o gün abi. Orada işte yuva kurun, çocukları evlendirin. <laughs> Reşat abi az uyanık değilsin ha.
Gittiler geldiler. Allah razı olsun e, rahmetli oldu babası.
Bir seferde
Tabii babası rahmetli oldu. Tabii babalarımız arkadaş olduğu için e, is- he, babalarım e, evlendikten sonra rahmetli oldu.
A sen evlenmeden önce mi rahmetli oldun?
Babalarımız arkadaştı. Dolayısıyla e, istemeye gidildiğinde hiç unutmuyorum babasının söylediği lafı. Bugünkü gibi aklımda. Dedi ki Hacı abi gibi bir adam benim kapıma gelecek. Ben onu kızıma vermeyeceğim dedi. Verdim dedi kızım sizindir dedi. Zaten o zaman bizi fethetti yani Harun.
O zaman fetholdum yani.
Sen fetholdun.
Mutlu. Evet, evet.
Ama Hacı abi demiş abi, babana demiş. Reşat gibi bir damat dememiş ki, sen niye fetholuyorsun?
Ya. Dolayısıyla ama dolayısıyla ama dolayısıyla ben de o babanın evladıyım.
Vallahi ne güzel abi ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.